Değerli arkadaşlar, geçen hafta Kastamonu'daydık. Ondan önce yine Isparta'da ve Tekirdağ'a döndük arılığımıza ve şimdi de Van'a gideceğiz. YouTube kovanımıza hızlı bir şekilde bakacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Nihayet balını alacağız. İnsafsızca yapmayacağız. Kıvamında balını alacağız. Uygun bir şekilde balını alacağız. Ve arımızı böleceğiz. Yani YouTube kovanımızın çocukları olacak. Hatta ekibimiz e, YouTube Can'la YouTube Su diyorlar şimdi. Evet, ironi oluyor. İki tane ana arı gönderdi Muhammed Kara kardeşimiz. Onları da değerlendireceğiz. Fakat biz şu anda sadece bu hafta YouTube kovanın balını alacağız. Petek bal olarak alacağız sevgili dostlar. Ve aldığımız bu balı da yine benim de ballarımı sattığım tokurcun nokta com diye sitede biliyorsunuz açık arttırmaya çıkaracağız. Orada en yüksek ücreti veren değerli arkadaşımız bu ücreti hiçbir lirasını bile ellemeden LÖSEV'e ya da kendisinin de öncelikli bir tercihi varsa oraya vereceğiz. Bakalım ne çıkacak kısmet. İnanın hiç açmadım, hiç de bakmadım. Benim için de şimdi bir sürpriz olacak. Ne var ne yok göreceğiz hep beraber. Tabii ki alt kata koyduğumuz boş çıtalarda pek bir verim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hızlı bir şekilde Trakya'da ayçiçek balı birden pike vurdu. Fakat daha sonrasında çok ciddi bir düşüş yaşadı. Kısmet artık. Fakat aynı anda anarı da verip arımızı da böleceğiz. Fakat bugün yapacağız, birazdan yapacağız arı bölmeyi de. Fakat onu bir sonraki bölüm olarak sevgili dostlar yayınlayacağız. Bu arada çok rüzgar var. Nasıl bir rüzgar var? Saatte kırk kilometreyi bulan bir rüzgar var ama yarın Van'a bir uçağımız var. Bu sebepten dolayı mecburuz bu videoyu çekip bir an önce siteye Kerem kardeşimiz sağ olsun koyacak. İnşallah bir şekilde de sevgili dostlar bunun e, ihale mi olur artık, nasıl bir sistem olacak bilemiyoruz ama bizim kendi kovanımız sevgili dostlar bana ait bir kovan değil kesinlikle. O yüzden tamamı beraber ortak karar vereceğiz sevgili dostlar. Hayır kovanı. Bakalım ne var ne yok ama ondan önce rüzgarı görüyorsunuz. Neydi? Rüzgarlı havada asla arımıza bakmıyoruz. Arılar çok hırçın olur. Arılar üşür. Birçok stres yapar. Beraberinde birçok sorun yaşarsınız. E abi sen niye bakıyorsun? E malum sürekli arazideyiz. Çalışmalar yapıyoruz. Bu arada kameraya körük geliyor. Biraz onu uzaklaştırayım. Bu sebepten dolayı sevgili dostlar mecburum bakmaya. Evet, bu arada bakın bizim her zaman hazırda portakal kabuklarımız var. Onları da atıyoruz tekrardan yine içine. Güzel bir körük. Doğal varroa mücadelesine devam ediyoruz. Evet, bu arada Kerem, sevgili yeğenim Okan, Yine sevgili diğer kamerada Hüsnü Güner. Beraber çekimlerimize devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, inanın hiç açmadım. Ama yaşayacağım manzaraları biliyorum. Bazı petekler çok güzel. Bazıları hafif olmuş, bazıları az olmuş. Bir çözüm yolu bakacağız. Bu arada ne yapacağız, ne edeceğiz hepsini anlatacağız. Şöyle biraz körük yapayım. Baştan biraz önden. Evet, çok rüzgarlı bir hava. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak, ne edecek hep beraber görelim bakalım. Bizim kızlar biraz hırçın olabilir. Evet, onları da fazla üzmek istemiyorum. Evet, bismillah, şöyle yavaş yavaş. Fazla sert davranmak istemiyorum. Evet, çuvalımızı aldım. Şöyle hafiften buraya koyuyorum. Bakalım neler olmuş. Çok güzel, güzel manzara. Bu bizim emniyet sibobumuzdu sevgili dostlar. Bakın size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle içeriye bakarsanız erkek arılar, hani ızgara atmıştık ya, işte öyle parçalanmışlar, ölmüşler. Hiç sorun değil. Bunlar olacak. Biz zaten bunu bekliyorduk. Böyle bir şey olsun istiyorduk. Bizim için gereksiz sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Çıtayı alıyoruz. Emniyet sibobumuz aldık. Buraya koyduk. Şimdi işte bu. İşte bu. Maşallah, sübhanallah. Maşallah, sübhanallah. Ne kadar güzel. Değerli arkadaşlar, bir tüyodan bahsedeceğim sizlere. O da ne biliyor musunuz? Arıyı diyelim ki üç katlı. Ben bu balı alsam, arıyı silkelesem, katı alsam, ikinci kattan almaya başlasam, tekrar silkelesem, her defasında her defasında, yani şimdi silkelemeye başlayayım, üç tur aynı arıyı belki silkeleyeceğim. Arı bunu sevmiyor ve çok rahatsız oluyor. Bu yüzden sevgili dostlar, arıyı parçalamak en doğru olanı. Parçalamak lazım. Ne demek o biliyor musunuz? Şu demek. Bir, bunu alıyoruz buradan, söküyoruz şimdi. Haydi bakalım bismillah. Şöyle. Evet. Bunu aldım. Buraya koydum. Yani alttan başlayacağız sevgili dostlar. Bu da aromatik bitkisel varroa ilacımız. Alttan başlarsak bakmaya aynı tur aynı tur arıyı asla silkelemeyeceğiz. Ama bunlar kasnak. Evet, ızgarayı da şöyle sökelim yerinden. Bakın erkek arılar burada.
Hani şu ya da şu kasnak, ikisinden birinde erkek arı vardı. Izgara atacağım ki bir daha ana oraya, oraya çıkamasın ve bir daha da yumurta atamasın demiştik. Evet. Şöyle körüğü de yapalım. Haydi bakalım bismillah. Neler olmuş, neler bitmiş bakalım. Bizim kovanımız ve çok başarılı bir kovan oldu. Rüzgarlı. Şu an hava maalesef arılar da biraz beni rahatsız etti ama inanın bu güzellik tamamen sizin bereketiniz sevgili dostlar. Bunu biliyorum. Çünkü o kadar kişilerin duaları var ki bu sebepten dolayı yani keyif alıyorum şu an buna bakarken. Bunu biraz daha buraya koyacağım. Burada hiç ana arı olmadığı için çok rahatım. Nasıl olsa ana arı yok. Fakat ikinci çıtada ana arı olabilir. Yani ikinci katta ana arı olabilir. O yüzden bunlara artık dikkatli bakacağız. Çok dolu. Ey maşallah maşallah. Çok güzel gözüküyorlar. Kıymetli arkadaşlar bakın. Burası birinci katımız. Tatlı, her şey de güzel. Arımız her şey de yolunda. Ben şu an bakmaktan keyif alıyorum. İzlemekten keyif alıyorum. Buradan hızlıdan bakacağız. Birinci kattan bakmak istiyorum. Bismillah. Şuna bakar mısınız? Esmer petek. Sevgili arkadaşlar, arılar yumurta atar ve her attığı yumurtadan sonra orada bir e, gömlek bırakırlar. Zamanla bu petek esmerleşir. Kışın çok daha uygundur esmer petek arılar için sevgili dostlar. Yani onların yaşam döngüsünü esmer petek daha güzel sağlıyor. Ve esmer petekli balı tercih edenler de çok ve çok, sayıları çok. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi buna sonra bir değerlendirme yapacağım. Şöyle hızlı bir şekilde göz gezdireceğim. Evet, erkek arılar mevcut. Her şey de yolunda. Şuralarda bazı boşluklar var. Bu sebepten dolayı bakın peteğin bu tarafı boş. Ama harika bir şekilde sağıma gidebilir. Ama birazdan anlatacağım bunu. Bunu şimdilik bu şekilde koyuyorum. İki tane kovan ayırdım. Bu iki bölüm olarak yayınlanacak. Şu an sadece bal hasadını yapıyoruz. Bir tanesi şöyle göstereyim, polen tuzaklı. Bakın polen tuzaklı kullanılmış bir kovan. Bu da kullanılmış e, polen tuzaksız çam bir kovan. Hani demiştik ya bölme yapacağız. Sevgili dostlar, bu yaptığımız bölmeleri de çocukları olacak YouTube kovanımızın demiştik. Onlar için şimdi bir ön hazırlık yapıyorum.
Eğer üçüncü kattan silkeleye silkeleye başlasaydım arıyı her defasında silkeleyeceğim için rahatsız olacaktı. Bunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Çünkü arıcılarımızın yaptığı en büyük hatalardan biri. Buna bakalım. Bismillah. Evet. Bu da çok güzel. Altı bal. Bakın bembeyaz. Ne kadar da güzel sırlamış. Burası paket. Yani süzme bal olarak da alınabilir. Aynı zamanda bakın burası çok çok daha da güzel. Bayıldım. İnanın bu tamamen sevgili dostlar sizlerin bereketleri. Ben bunu biliyorum. Bunu şimdilik buraya koyuyorum. Birazdan anlatacağım. Buna geçiyorum. Bakalım yavrulu nerede göreceğiz? Burada da bal var. Çok da tatlı bir bal var. İçeride parlamasını yapmış. Üstten kemer dediğimiz sırlaması var. Altlardan da sırlama yapmış. Fakat tam bir sırlama değil. Hiç de sorun yok. Onu da zaman içerisinde sırlayacak. Gerçekten çok keyif aldım. Bölerek, kendi imkanlarımızla, yani muhteşem bir arı. O kadar mutlu etti ki beni. Bu koloniden bal almak beraber bugünleri nasip olması beni çok mutlu etti. Bu bir riskti. Olmayabilirdi bu kadar güzel. Ama başardık hep beraber. Bakın bunu tamamen bu bölümünü sırlamış. Şöyle. Şu an tabii sadece alt kata bakıyoruz. Yavru durumu nedir? Ne değildir? Belki de ikinci kata yavruladı. Onu da birazdan göreceğiz. Evet. Keyifler güzel. Keyifler gıcır. Onu da böyle koydum. Bunların değerlendirmesini birazdan yapacağız. Bal durumuna göre. Ne kadar çok boş kap sağınıza solunuza koyarsanız sizin için çok daha rahat bir çalışma alanı olacak sevgili dostlar. Hamlelerinizi rahat yapabilirsiniz. Yorumlamanızı yapabilirsiniz. Çünkü bazen bu peteği alsam mı almasam mı diyebiliyorsunuz. Daha sonra vazgeçip diğer peteğe yönelebiliyorsunuz. O sebepten dolayı ya da bir boş bir kat da olabilir. Yanınızda bulunması çok güzel. Bunu da şimdi koyuyorum. Burada aldığım keyfi anlatamam. Bakın propolis'i görüyorsunuz. Buraları propolisler de yapmışlar. Macun şeklinde. Alırken biraz zorlandım.
Keşke rüzgar biraz daha elverişli olsa. Arımız sakin. Normalde böyle rüzgarlı bir havada bir arı asla izin vermez. Mikrofonumuzda da sevgili dostlar filtreler kullanıyoruz. Bu sebepten dolayı rüzgarı göremiyorsunuz sesini ama çok şiddetli bir rüzgar var. Burada o kadar tatlı, o kadar güzel günlük yumurtaları görüyorum ki, polenleri görüyorum ki çok güzel olmuş. Ana arıyı her anda görebiliriz. Eğer ana arıyı görürsek de dediğim gibi bölme işleminde de bize çok güzel bir kolaylık olmuş olacak. Bakalım. Evet, rüzgar biraz bizi yordu. İnşallah gözümüzle atlamıyoruzdur. Bazen böyle kamera çekerken abi ana arı şurada, abi ana arı burada, ben senden önce gördüm diyenler oluyor. Ne mutlu onlara. Tebrik ederim. Zaman içerisinde ana arıyı görmek meleke kesbetmektir. Ve ana arıyı gördükçe de her defasında tecrübe olur. Bahsettiği gibi boyayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama ana arıyı zaman içerisinde görmek hızlı bir şekilde sizler için de bir tecrübe. Bakalım. Büyük ihtimalle birazdan ana arımızı göreceğiz. Bu çıtalardan birinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü günlükleri görüyorum. Rüzgar var. Rüzgarlı havalarda fazla tutmuyoruz larvaları. Hem larvalar hem günlükler üşümemeli. Kapalı yavrular da üşümemeli. Ama bazen bu arada kapalı yavruları abi benim başka bir yerde daha bir arılım var. Oraya götürebilir miyim? Yaklaşık yirmi kilometre, işte bir buçuk iki saat sürecek. Götürebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ne kadar hızlı bir şekilde hareket edebilirsiniz o kadar daha güzel olur. Çünkü bazen destek vermek için kapalı yavrusunu başka arılığa götürmek istiyor. Hızlı bir şekilde saklama kaplarıyla yapabilirsiniz. Ana arı burada. Bakın bu üç katlı, iki buçuk katlı kovanımızın muhteşem prensesi. Bizim prensesimiz. Evet, biraz nazlı tabii. Öyle yüz görümlüğü istiyor. Birazdan yüz görümlüğü vereceğiz. Evet, kıymetli bir ana arı. Şu koloni düzenini de sevgili dostlar göstermek istiyorum. Bakın kemer bal. Kemer nedir abi, nedir diyenler için. Burası kemer. Polen. Buralarda sevgili dostlar harika bir şekilde günlükler mevcut. Onlar da harika şu anda. Her şey yolunda. Evet, bizim güzel kızımız burada. Ona maşallah şöyle hafif poposuna poposuna bir dokuyayım. Yumurtlamak için yer arıyor sevgili dostlar. Bakın şöyle kafasını da oraya sakladı kendine. Bakın bunlar da benden koruyorlar onu. Yani dur diyorlar, bir dakika. Hemen bakın nasıl üstüne çullandılar. Bakın haremini görüyor musunuz? Ne kadar kuvvetli. Hemen sardılar onu sevgili dostlar. Şurada bakın sardılar. Ne kadar. Ana arıyı nasıl kolluyorlar. Öyle kolay değil. Bakın ana arı şu an burada.
Bakın petek gözünden çık. <laughs> Onu çıkartmak bile istemiyorlar. Evet, fazla zarar vermiyorum. Bunu şimdi alıyorum. Bunu burada koyacağım. Evet. Burada kalacak. Şöyle fazla da sıcak olmasın. Biraz gölgeye koydum. Artık bölme işlemini rahat yapabiliriz sevgili dostlar. Birazdan onu göstereceğiz. Kıymetli arkadaşlar, biz ballarımıza karar verelim şimdi. Şurada bakın boş bir çıta. Hatırlarsınız bir önceki bölümde bunları hani tek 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 bir öyle bir böyle alt kata komple boş koymuştuk. Evet, fazla da zarar vermek istemiyorum ama o kadar güzel dalak yapmış ki. Evet, bal aktı. Evet. Sevgili arkadaşlar, bunu şu balın güzelliğine bakın. Bunu almayacağız. Bunu biraz daha bekleteceğiz. Bu da öyle. Buna örecekler. İşler çok güzel. Evet. Bakın. İkinci kata bir ile ikinin arasına ızgara atmadığımız için ana arı buraya çıkmış ve buralara yumurta atmış. Tabii bunlar erkek arı değil. Bunlar işçi arı. Bunlar eğer buradan çıktığı takdirde tekrar kasnağı örmeye devam edecek. Ve sevgili dostlar buralara bal koyacak. Tabii ki bal akımı devam ederse. Eğer bir ile ikinin arasına ızgara atsaydık bu olmayacaktı. Fakat ana arı stres yaşayacaktı sevgili dostlar. Hiç sorun değil. Biz bunu değerlendireceğiz. O da nasıl? Başlıyoruz değerlendirmeye. Bunu ikinci bölüm olarak sizlere göstereceğiz. Bugün çekeceğiz ama ikinci bölüm olarak göstereceğiz sevgili dostlar. Evet. Buyurun. Bu da sapsarı bir petek. Burada biraz boşluk kalmış. Fakat çok güzel balımız var.
Sevgili arkadaşlar, baştaki petek her zaman blok petektir. Onu da bileceğiz. Bu arada bizim kızlar biraz kızdı. Hafif bir körük daha yapalım. Baştaki petek blok petektir. Bunu hiçbir zaman almıyoruz. Arıcı meslektaşlarımız bunu kesinlikle almasınlar. Bu arının sigortası sevgili dostlar. Yani zor günler için her zaman ilk petek polenli ve ballı olur. Arı sıkışmadığı müddetçe asla ama asla oraya yavru atmaz. Bunu da alıyorum. Şu anda tekrar ikinci kata da bakıyorum. Evet. Bu kapalıların hepsini şimdilik bir yere koyuyorum. Bunlar hep kapalı yavrular. Evet. Bu bizim harika balımız. Bunu tatlı bir şekilde polen de var. Bunu ortadan birazdan ikiye böleceğiz. Ve petek bal olarak beraber esmer petek bal olarak satacağız. Kim isterse bakalım nasip olacak. Evet. Silkeledik. Fırçamı da şöyle şuradan alacağım. Değerli arkadaşlar, normalde önceden naftalin ya da bazı kimyasallar konabiliyordu. Ama biz bunları yapmayacağız arı, arılarımıza. Ve bu petek balları zaman içerisinde boş kalan yerlerden güvelenebiliyor. Güvelenmemesi için çok hızlı bir şekilde tüketmemiz lazım. Bu birinci balımız. Bundan iki tane çıkacak sevgili dostlar. Ortadan böleceğiz. Yine şunu da alıyoruz. Bismillah. Şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah. Burası ise kasnağa denk gelmiş. Kasnak izi var sevgili dostlar. Bunu da koyuyoruz. Evet, bismillah. Evet. Temiz çalışmak burada önemli. Ne kadar temiz üretim yaparsak o kadar iyi. Kimyasalsız. Bu şekilde de temiz yap-, temiz çalışmak önemli.
Tabii biz biraz hem video çekelim hem de size bal sağımını gösterelim demek adına biraz zor oluyor. İnanın şu an kamera arkadaşlar, ekipler ter içindeler. Arada onlara da saldırıyorlar. O yüzden portakal kabuğuyla bana da geliyorlar. Biraz işi yumuşatmaya çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu da kapalı yavru. Bunu da şimdi buraya alıyorum. Bunun bakın şurada artık ayçiçek balı nasıl kristalleşmeye başlıyor. Şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz? Bakın size gelen ballar da bu şekilde kristalleşebilir. Bakın içten kristalleşmeler başlamış bile. Gördüğünüz gibi. Yani küçük küçük kristalleşmeler olacak. Burada bunları alacak olan arkadaşlar, bunları biliniz. Balım dondu, şöyle oldu böyle oldu demeyin. Bazı hilleleri var. Limon tuzu koyarsanız, sitrik asit koyarsanız bal petekte de tenekede de asla donmaz. Donan bal sahte değildir, kalitelidir. Çiçek balları donmak zorundadır. Sürekli sürekli bunları tekrarlayacağız. Gelelim bizim padişahlara. Evet, bu bir kasnak. Bunları ayrı. Sevgili arkadaşlar, bunları peteğini biz kendimiz koyduk. Arı kendisi bunlara mum ördü. Bunları ise tamamen peteğini kara kovan olarak sevgili dostlar kendileri yaptı. Bunları hızlı, bunlar bizim için daha değerli. Bunları da alıyoruz. Evet bakalım. Evet, rüzgar bu arada bizi dövdü derler yani. İnanılmaz bir şekilde. Evet, bunları da arılar da biraz daha da hırçınlaşmaya başladılar. Evet, bunu da alacağız. Bu da çok güzel. Bunu da esmer petek olarak. Evet, bunu da. Tabii hızlı olmak lazım. Hem arılar hem de yağmalama da yapmamak istiyoruz. Bu kadar açık bir şekilde fazla da kalmaması lazım. Şimdilik bu katı hemen hızlıdan şöyle biraz süpürüyorum.
Bunu daha sonrası için değerlendireceğiz sevgili dostlar. Bunu bırakacağım. Bunu yavrularımıza vereceğiz. Yavru arılarımıza vereceğiz. Bu sarı peteği de alıyoruz. Evet. Onu da buraya. Evet. Sevgili arkadaşlar, bunları birazdan bölme yapacağız. Peteklerimizi aldık. Ee, bir tane daha kasnak var. Onu da alabilirim. Limitlerini birazdan söyleyeceğiz sizlere. Şimdi evet, bir önce sevgili dostlar, şu anda arılarımız da hırçınlaştı. Bir önce kat videolarımıza geçmek istiyorum ki işi hızlandıralım. Evet. Şöyle göstereceğim. Ne yapmıştık? Full ballı bir petek. Bakın bu da blok petek olarak bunu buraya çekiyorum. Bu bizim blok peteğimiz sevgili dostlar. Burada da bir blok petek var bakın. Bu burada dursun. Burada da bir blok petek var. Hemen bir tane kapalı yavrulu. Gayet güzel. Alıyorum. İkinci çıtaya koyuyorum. Bir tane daha kapalı yavru alıyorum. Şöyle ikinci çıtaya koyuyorum. Evet. Bunu da buraya koyuyorum. İki tane kapalı yavru koydum sevgili dostlar. Buraya bir tane koydum. Şimdi oradan bir tane daha buraya koyacağım. Evet. Yine sonra ballı. Bunu koyuyorum bu bölüme. Burada da sevgili dostlar bunu da alıp eski kovanına koyacağım. Balsız kalmasını istemiyorum. Bunu da alıyorum. Polenli. Bunu da buraya koyuyorum. Anasız bir koloni. Bu kasnaklıydı. Bakın. Ve yavruluydu. Bunu eski yerine götürüyorum.
Burada bir, iki, üç tane daha kasnaklı fakat tamamlamamış var. Bakalım süreçte bunları nasıl tamamlayacaklar. Sevgili arkadaşlar, burada bu kolonilerde şu an dörder çıta bir şekilde bölmüş olduk. Ama bunlara ana arı vereceğiz. Nasıl vereceğiz? İki yöntemi var. Bir kafeste verme yöntemi, bir de sevgili dostlar kafesin içerisinde bizim yine kafes içerisinde kafes yöntemi var. Onu göstermek istiyorum ama bir müddet daha arı silkelemek istiyorum içine. Çünkü aynı yerde böleceğimiz için arılar geri dönüyor. Ve bu geri dönenleri de hesap ederek sevgili dostlar bir miktar daha içeriye fazladan arı silkelemek her zaman önemli.